İnceleme.co'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda Xiaomi'nin uygun fiyat etiketine göre sunduğu başarılı özellikleriyle dikkat çeken modeli Xiaomi Mi 11 Lite inceliyoruz. Xiaomi Mi 11 Lite'ın detaylarına geçmeden önce eğer Mi 11 Lite satın almayı düşündüğünüz bir akıllı telefonsa videonun açıklama kısmındaki linkten cihazın güncel fiyat etiketini görüntüleyebilir ve dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelin Mi 11 Lite'ın detaylarına hep birlikte göz atalım. Xiaomi Mi 11 serisi bildiğiniz gibi birçok kişinin tercih ettiği Android tarafındaki en popüler akıllı telefon serilerinden biri. Bu videoda incelemiş olduğumuz Mi 11 Lite modeli ise bu serinin uygun fiyatlı modeli olarak karşımıza çıkıyor. Mi 11 Lite'ın tasarım detaylarıyla başlayacak olduğumuzda Mi 11 Lite modeli genel olarak Xiaomi Mi 11 ailesinden tasarım izleri taşıyor. Özellikle işte kameradaki özel yeni tasarım diliyle birlikte genel olarak tasarımı Mi 11 modellerine benziyor. Ancak Mi 11 Lite modelini en ayrıştıran özelliklerinden biri fazlasıyla ince ve hafif bir akıllı telefon olması. Xiaomi Mi 11 Lite sadece 6.8 mm bir inceliğe sahip, oldukça ince bir akıllı telefon olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda telefon 157 gram hafifliğinde. Yani özellikle büyük ekranlı bir telefon olduğu halde, 6.55 inçlik bir ekran olduğu halde telefonunu elinize aldığınız zaman oldukça hafif olduğunu hissediyorsunuz ve yine ince yapısıyla birlikte elinizde oldukça ergonomik bir şekilde telefonu tutabiliyorsunuz. Kullanımı da bir hayli pratik. Xiaomi Mi 11 Lite'ın renk seçeneklerine gelecek olursak telefonda 3 adet renk seçeneği bulunuyor. Bunlar mercan pembesi, deniz mavisi ve inci siyahı renk seçenekleri. Bizim incelediğimiz model inci siyahı olarak geçen renk seçeneği. Tabii ki telefonun arkası düz siyah olmasıyla birlikte birazcık parmak izi bırakıyor ve bunları belli ediyor. Ancak diğer renk seçeneklerinde bu tarz bir durumla karşılaşmayacaksınızdır. Yine siyah renkte de kutusundan şeffaf kılıf çıktığı için parmak izinin arkada kalması sizin için çok büyük bir problem olmuyor. Telefonun biyometrik güvenlik önlemleri tarafına geldiğimizde Xiaomi Mi 11 Lite'ın parmak izi okuyucu sensörü telefonun güç tuşuna entegre edilmiş durumda. Özellikle güç tuşunun aldığı kavisle birlikte parmak izi okuyucu hem ses açma kapama butonlarından oldukça net bir şekilde ayrıştırılabiliyor, hem de kavisli yapısıyla birlikte çok daha kolay ve hızlı bir şekilde parmak izinizi okutabiliyorsunuz. Parmak izi okuyucunun da oldukça iyi çalıştığını söyleyebilirim. Mi 11 Lite'ın ekran detaylarıyla devam edecek olduğumuzda telefon 6.55 inçlik Full HD Plus çözünürlüklü bir AMOLED ekrana sahip. Aynı zamanda 90 Hz tazeleme hızına sahip olan bu ekran bulunduğu fiyat segmentinde tercih edebileceğiniz belki de en iyi ekran deneyimini sunan akıllı telefon.
AMOLED ekran teknolojisiyle birlikte siyahları gerçek siyah olarak görüyorsunuz. Bununla birlikte de renkleri oldukça net ve canlı bir şekilde görüyorsunuz. Gerçekten görüntü kalitesi çok güzel. Özellikle 90 Hz'lik tazeleme hızıyla da birlikte telefon akıcı bir deneyim sunuyor. Telefonun 6.55 inçlik ekran boyutunu da göz önüne aldığımız zaman ekran deneyiminin ve görüntü kalitesinin çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Telefon tabii ki ince çerçeveli ve kamera deliğine sahip. Kamera deliği de bence oldukça iyi bir şekilde konumlandırılmış ve ince ekran çerçevelerinin neredeyse her köşede eşit olması yine kullanım esnasında da iyi bir deneyim sunuyor. Mi 11 Lite teknik özellikleriyle de bulunduğu fiyat segmentinde iddialı bir akıllı telefon. Telefon gücünü Qualcomm'un Snapdragon 732G işlemcisinden alıyor. Bununla birlikte telefonda 6 GB RAM ve 128 GB'lık depolama alanına yer veriliyor. Telefonun kullandığı Snapdragon 732G işlemcisi oldukça başarılı ve performanslı bir işlemci. PUBG ya da diğer yüksek kaliteli, aynı zamanda internet bağlantısı gerektiren oyunları oynadığınız zaman iyi görüntü kalitesinde oldukça akıcı bir oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Mi 11 Lite ile oynayamayacağınız mobil oyun olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Aynı zamanda telefon ekran deneyimiyle de birleşince Mi 11 Lite ile oyun oynamak gerçekten keyifli. Yine 6 GB RAM ve 128 GB depolama alanında bu segment için yeterli. Uygulamalarınızı, oyunlarınızı rahatlıkla yükleyebilir, fotoğraf ve videolarınızı yine rahatlıkla çekebilirsiniz. Depolama kapasitesinin oldukça yeterli olduğunu belirtebilirim. Mi 11 Lite kamera tarafında da başarılı bir akıllı telefon. Telefon toplamda 3 adet arka kamerası bulunuyor. Arka taraftaki ana kamera lensi 64 megapiksel çözünürlüklü ve yapay zeka tarafında oldukça güzel desteklere sahip. Birazdan bunlara da değineceğiz. Bununla birlikte telefonun 8 megapiksel çözünürlüklü ultra geniş açılı ve 5 megapiksel çözünürlüklü makro lensi bulunuyor. Mi 11 Lite ile birlikte oldukça güzel, keskin ve net fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Hem ultra geniş açıda hem makro çekimde hem de normal çekimlerde oldukça iyi fotoğraf çekimlerine imza atıyorsunuz. Mi 11 Lite fotoğrafta olduğu kadar video tarafında da başarılı bir akıllı telefon. Genellikle bu fiyat segmentindeki akıllı telefonlarda 4K video çekerken görüntü sabitleme desteği olmadığını görürüz ve görüntülerde ciddi bir sarsılma yaşanır. Ancak Mi 11 Lite yapay zeka desteğiyle birlikte elektronik görüntü sabitlemeyi gerçekleştiriyor ve siz bu telefonla birlikte 4K çözünürlüklü videolar çekerken de videoları sarsıntısız çekmeyi başarıyor. Mi 11 Lite video tarafında da segmentinde oldukça başarılı bir akıllı telefon. Telefonun yine ön kamerası da arka kamera gibi başarılı. Ön tarafta da 44 megapiksel çözünürlüklü bir kameramız mevcut.
Yine hem geceleri hem de gündüzleri başarılı fotoğraflara imza attığını söyleyebilirim. Telefonun batarya kapasitesine değinecek olursak 4250 mAh kapasiteli bir batarya bulunuyor. Telefonun batarya kapasitesi özellikle hafif ve ince yapısını göz önüne aldığımızda fazlasıyla iyi. Günlük kullanımda da ortalama kullanıma göre bir gün, bir buçuk gün boyunca Xiaomi Mi 11 Lite'ı kullanabilirsiniz. Tabii ki batarya konusu kullanıcıya göre değişiklik gösterebilen bir konu ama 4250 mAh kapasiteli bataryanın bulunduğu segment için yine oldukça iyi olduğunu belirtebilirim. Özetleyecek olursak Xiaomi Mi 11 Lite hem tasarım hem teknik özellikler hem kamera hem de batarya tarafında bulunduğu fiyat etiketinde satın alabileceğiniz en iyi Android telefonlardan bir tanesi. Xiaomi Mi 11 Lite'ın güncel fiyat etiketini görüntülemek ve satın almak için videonun açıklama kısmındaki linke göz atabileceğinizi de hatırlatalım. Sizin de telefonla ilgili sorularınız ve yorumlarınız varsa mutlaka bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.